Ağaç yaşken eğilir. Tabii ağacın dilinden de anlayabilmek lazım. İşte o zaman gelecek çok daha aydınlık olabilir. Mesela bugün gökyüzünü merak eden, yarın dünyanın ötesini de keşfedebilir. Hedefine ulaşmak için yılmadan çalışan, ileride o zirveye ulaşabilir. Farklılıklara saygı, doğaya sevgi gösteren, yaşamın tüm renklerini görebilir. Birlikten güç doğduğunu keşfeden, hep birlikte çok daha büyük işlere imza atabilir. Köklerinden güç alan, geleceğe dair umudunu her zaman taze tutabilir. İşte tüm bunları ve daha fazlasını İELEV okullarında öğrenebilir. İELEV'de öğrenir, hayata taşır.